Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte kutu açılımı yapacağız. Evet, aslında bir tane video çekmiştik ama maalesef
Arkadaşlar gelin.
kapandığı için.
Ben çekeyim Can.
Ya abicim.
Elif kartlar bunlar kart.
Elif ya ver bir de ben çekeyim.
Bunda ya videonun içine ettiniz.
Ya içini göstereyim. Harbiden.
Videonun içine.
Popiş.
Arkadaşlar.
Anne!
Anne Elif'le Popiş'i alabilir misin?
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Mr.
Videonun içine
P'nin
Lütfen video çekiyorum.
ettiniz lan.
Arkadaşlar, Mr. P'nin bence ziline benziyor.
Bakın. Böyle çekiyorsunuz.
Mr.
Ya ben de çekeyim ya.
Ya bak ya kutu.
Arkadaşlar Kutay çok sinirli. Eski kanalı Kutay Agabe'ye bütün videolar silindiği için.
Bakın böyle çekiyorsun. Ya yapma bir. Çekiyor böyle çekiyorsunuz. Basıyorsunuz.
Ya bir susar mısınız lütfen?
Burada nasıl oynanırlar var.
Evet, burada bir tane de kartımız var.
İsmini göstermeyin.
Şöyle yaptık oluyor.
Videonun içine ettiler.
Arkadaşlar şöyle bir şey var. Lan oğlum.
Böyle.
Ya.
Şunları bir düzgün tutun, tövbe tövbe.
Ya. <laughs> Ya abicim. Ağzına yani şey demeyeyim de şimdi.
Facecam nasıl yapılıyordu?
Popiş.
Bak mama mama.
<laughs>
Git mama ver.
Aa.
Attı attı attı.
Mama. Bardak kulesi.
Vallahi içine
Evet bakın Kutay.
Arkadaşlar.
videonun. Ben
Mert. Ömür. Kolu kırık. Alp.
Benim de elimde 50 tane
evet benim arkadaşlar
Ve Batın.
bardak.
burada bu
Doğum günü çocuğu.
Can beni çek.
Doğum günü çocuğu.
arkadaşlar burada kartları var.
Can beni çek. Can beni çek. Ulan videonun içine bardak kulesi kameraya sığamıyor.
<laughs> Dur dur.
Arkadaşlar burada kartları var, oyunun kartları.
Arkadaşlar Alpsa Geçen kanalına abone olmayı unutmayın.
Burada da var. Burada da öbür kartlar var.
Arkadaşlar işte bardaktan kulemiz.
Bardaktan kule.
Şöyle kartları var.
Bardaktan kule koyalım.
Bir saniye, bir saçmalamayı bırakın.
Şöyle.
Şöyle. Nasıl oynanırlar burada? Başka nasıl oynanırlar mı?
Kullanma kılavuzuna bir bakalım. Nasıl bir şeymiş diye.
Burada var.
Her şunu sen oku.
Tamam. Kullanma kılavuzunda
Bunu da Alp okusun.
Telif.
lanet bir şey yazıyor. Okuyorum hemen, şimdi dinleyin. Oyun başlamadan önce oyuncu sarı, kırmızı, mavi, yeşil, siyah renk.
Arkadaşlar telif yemeyelim.
Lanet bir şey yazıyor şeyde.
Ya bir sus Alp. Oyun başlamadan önce her oyuncu sarı, kırmızı, mavi,
Arkadaşlar bir dakika şuraya gidip şunu alabilir miyim ya?
Ver bir de ben çekeyim ya.
Bekle bekle, ayarlama yapıyorum.
yani her oyuncuya farklı renkte 5 bardak olur.
Bu dünyanın en iyi ayarlaması.
Tüm oyuncuların
Evet.
Tamam.
bardakları diziliş sırası önemli olmadan oraya düşer.
Bekle. Ya yapma şunu. Ya yapma şunu bir. Vallahi videoyu.
Ya bir susun ya.
Ya şunun arkasına büyük destekleyici var mı ya?
Hayır. Hayır. Harbi var mı acaba?
Şunun arkasına bir tane destekleyici.
Ulan videonun içine ettiniz.
Ya Can ver ben tutayım ya.
Ya.
Arkadaşlar evet şu anda arkasına destekleyici aldım.
Aa yok.
Yağmur yağacak.
Yak şeyler.
Bir de baban evde tek.
Şu anda video çekiyoruz biz.
Videomuzu çekin öyle gidelim. Çok soğudu.
Hayır gitmeyelim şimdi.
Arkadaşlar.
Gideceğiz.
Onlar gidince gideceğim.
Ya ver bir de ben çekeyim.
Ya abi destekleyiciyi buldum ben.
Baban evde bebekle birlikte tek.
Ben destekleyiciyi buldum.
Çok anlayışlılar, çok
Alex.
Arkadaşlar artık videoyu buradan çekecek.
Zor.
Bebekler de onu bırakmak da çok.
Çok zor. Çok güzel bakıyor ama bayağı uzun zaman oldu şu anda.
Yani
Ben kameraya sahip çıkarım.
arkadaşlar biraz sesi tamam.
Çekiyorsunuz çünkü fark bayağı büyük. Bu arkadaşı olacak. Evet. Öbürünün yatma zamanı, yeme zamanı.
Batın sen içerik yap.
Benim bebek bayağı uyuyor.
Aa Batın bunları da açmaya başladı.
10'da falan uyanıyor.
Hayır ya, bunları Arkadaşlar başka bir şeyimiz de bu.
Bunları Bora'ya göstermek
Ama şu anda açıldı.
Kutu kapağı nerede?
Böyle bir şey.
Kutu kapağı mı? Ver. Ne yapıyorsun ya? Telif attıracaksın.
Ya oğlum gösteriyorum.
Telif attıran çocuk.
Alp güzel konuşalım lan yok.
Video bitti
Anneciğim
Bu
zaten.
bitti mi? Hadi o zaman.
İçine Elif bunları bırak.
oyuncağın içinde de böyle şeyler var.
Elif elleme sen.
Ya abiciğim.
Kart.
Ya ne yapıyorsun abi ya?
Anneciğim hadi.
Böyle kartlar var. Sonra da böyle bir şey var.
Evet.
Yiyebilirsin.
Sarı kart mı çekiyoruz, bu ne?
İnşallah.
Sonra böyle şeyler var.
Batın ne oluyor?
Ve de bir tane de burada buton var.
Açmıyor. Ya gösterdim onu.
Diğer şey nerede bunun?
Buton. Alpino.
Bir saniye, bir sakin.
Burada da oyunun
Anneciğim soğuk oldu.
Olmazsa olmazları var. Şöyle.
Ya onları gösterdik.
Evet tamam.
Soğuk oldu. Gitsek anneciğim. Zaten arkadaşlarım da gidiyor yavaş yavaş. Tamam güzel daha bunlar. Lütfen.
Arkadaşlar sesi biliyorsunuz şöyle. <laughs>
Kıracaksınız şimdi o çocuğun oyuncağını. Kırdın la kırdın.
Ya Kutay.
Dur şöyle yapayım. Ya bir salın da ben de yapayım.
Ya, ya abi kameraya değecek.
Bak, kimse basmasın artık.
Bakın düşecek diye korkuyorum. Zaten düştü. Biraz şöyle alayım o zaman.
Tablet kırdın la kırdın.
Ben bir de havayı göstereyim mi?
Dur ben de. Arkadaşlar evet hava böyle.
Dur dur ben şurayı göstereyim.
Havanın içine Arkadaşlar geri kapattık.
Ver de bir ben de çekeyim ya.
Arkadaşlar işte böyle dağımız var bir tane.
Arkadaşlar
Ama buradaki
Bu kutu oyununu gördüğünüz gibi bu kutu oyununu kapattık. Evde geri açacağım ben. Kendi kanalıma, Batın Öztürk kanalına da videosunu atacağım inşallah.
evet. Havayı da gösterdik. Başka ne var?
Ben de imkanım olursa Alp Sahil'den kanalına bir tane Lego videosu atacağım.
Başka bitiş var. Kameram bitiş tamam. Ben
Ya
ya bitiş ver, ben çekiyorum.
bir dakika daha kavanın ay daha karpuzunu da gösterelim.
Aynen daha.
<laughs>
Arkadaşlar bir de karpuzlar var.
Gelin. Yasaklı bölge. <laughs> Burada karpuzlar.
Evet, buralarda karpuz var.
Arkadaşlar şöyle biraz daha gerek.
Oyuncaklar da getiriyorum.
<laughs> Niye getiriyor? Bak karpuz arkadaşlar, karpuz.
Oyuncaklar da gördüm.
Bekle, şuradaki daha iyi.
Bak bak burada var. Bak burada var.
Arkadaşlar bir karpuz orada, bir de bunun altında bir karpuz var.
Evet.
Bir de şurada karpuz var. Arkadaşlar Aşk Sen kanalına abone olmayı
Arkadaşlar şurada.